Evet. Tuz Gölü'ne geldik. Uraz, Yağmur, Nurgül anne, Cihan, Sultan anneanne birlikte Mersin'e gidiyoruz. Giderken bir Tuz Gölü'nde duralım dedik. Hem Uraz için de bir değişiklik olsun istedik. Şimdi Uraz'a doğru gidiyorum ben. <laughs> Uraz şu anda keyifli. Uraz! Uraz! Evet. Şimdi ona doğru gidiyorum. Tamam, video çekiyorum. Uraz gel. Uraz, ne yapıyorsun oğlum? İyi misin? Basıyor mu tuzlara? Ha? Oy kurban olurum ben sana. Güzel mi? Ha? Gülü? Güzel mi oğlum? Oh oh oh. Bacaklarına falan da sür. Egzamalarına iyi gelir belki varsa. <laughs> Heh, onları da al. Aferin. Babanın terliklerini de al. Ha. Koy. Heh, ayağı buraya koy. <laughs> Aferin sana oğlum benim. Aferin sana. Heh. Hadi bakalım. Evet. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.